Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine insanlara troll yapacağız. Bu video çok izlendiği için ben de devamını getirdim troll serisini. O yüzden yani propsları alalım. Nasıl olsa insanların evini propslarla şey yapacağız. Dolduracağız. Sonra bir tane bombik alalım. Bombik. Arabam niye çok yavaş? Heh. Şimdi bu yer bir yerde eyvah eyvah eyvah. Bomba bomba alacağım diye. Şu tabelada ben bir şey gördüm. No on sekiz. Orada ne yazıyor acaba? O, o. İh. <clears throat> Tamamdır. No sekiz is very. on sekize gideyim bakayım. on sekizde ne var ki? on sekiz kaç? Selamun aleyküm abi. Sadece kasayı patlatıp çıkacağım abi. İçeride kız var bu arada. Erkek değil miymiş? A F K galiba. A F K mı? Ne yapayım? Aa, benim için kasayı açtılar. Ne kadar iyi birisiniz ya. Vallahi çok teşekkürler. Bir sürü aldım. Abla hakkını helal et. Şakasını da patlatayım. İnterneti birazcık kötü galiba. Tamam, yine alayım. Tamam, çok teşekkürler. Siz iyi birisi çıktınız.
Abla bir de evine çadırlar koysam. Hiç rahatsız olmazsınız değil mi? Şöyle tepenize güneş geçmesin diye. Şöyle bir tepenize güneş geçmesin. Tepenize güneş geçerse Allah korusun yani. Şöyle koyalım. Allah kusura bakma vallahi. İsteyerek yapıyorum. Benim suçum değil. Kesinlikle benim suçum. Abla bak ne güzel işte bak böyle çiçek de geliyor. Yanında böyle çiçeklerle geliyor. Hiç güzel değil mi? Allah'ım bir dakika ben bir anneme telefon etmem lazım da. Hadi benim bir anneme telefon etmem lazım. Alo anne anne anne. İyi misin anne? Tamam ablacığım çok teşekkürler. Ee, evinize bizi, beni getirdiğin, evinize beni aldığınız için çok teşekkürler. Ben şimdilik kaçayım, sonra yine gelirim ablam. Bay ablacığım. Dur şöyle arabamı da alayım. Özür abi. Abi. Habibi. I, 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 i. Habibi. I, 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 i. Habibi. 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 Telefon kulübesi. Telefon kulübesi. Neyse biz de gidip başka bir mahalleye baskın düzenleyelim.
Hmm. Bu baya bu on beş yıl herhalde A F K kalacak. on beş yıl yuh. Ne? V I P şeye gelmiş, Game Pass'i var. Premiumlu san, premiumlu. Ama ben de premiumluyum. Sevalakma. İsmin unuttum ya. Unutma bir dahakine. Bana kötü yorum yazanlar da. Birisi şarkı mı açmış? Birisi şarkı aç. La bizde de bizde de şeyin arabası var la. Bizde de Recep İvedik'in arabası var. Ne hava atıyorsun kardeş? Eh. Zor değil olsa itliyorum ben. İtliyorum ya, Recep İvedik'in arabası çok da güçlüymüş. Daha doğrusu bu Recep İvedik'in arabası değil ki. Ama olsun, benziyor. Bak mesela şu Recep İvedik'in arabası. Neyse. O da ben gideceğim mahalleye, ben de. Ha, asker takaymış. Adamın gideceği yere ben de gidiyordum. Ama senin benim... Düşünsenize. Çınar, Çınar çıkıyormuş ve ben Çınar'ın evini soyup Çınar'ın evini şu propslarla mahvediyormuşum. Bayağı bir iyi olurdu. Tabii ki de şaka. Çınar, bu videoyu izliyorsan. Kanka şaka yaptım. Aa, hadi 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 hadi. Zor ekliyorum. Açalım. Bunu sen istedin. Bunu sen istediğin normalde yapmayacaktım. Ama zorladın. Heh, tamamdır. Bunu normalde yapmayacaktım. Sen istedin. Aç kapıyı. Aç kapı, pencere, pencere. Aha.
Şuraya bombamızı koyalım. Bam. Paramızı da alıp. E, güvenlik beni tespit etti. Gelsin o zaman. Bir dakika, bu ne? Yerde küçük mavi bir şey var, görüyor musunuz? Hemen bir tane şuraya koyak. O kadar da birazcık gitarda kötü olmuş olabilir. Hı. Bir tane de şuraya koyalım. Tamamdır. Telefon etmem gerek benim. Alo anneanne, iyi misin? Eyvah. Ev sahibi gelmiş olabilir. Cik cik. Açın kapıyı. E, o. E, o değil, tamamdır. Abla ben senin evine ya. Arabam direkte kaldı abla. Abla araba abla arabam direkte kaldı. Ab, abla arabamı al, ab, abla arabamı verir misin? Ne de? Neyse. Arabamı ben burada çağırırmışım. Uy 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 uy. Uşağım benim be. Recep İvedik'in arabası be. Ona ona ona. Bir dakika. Şimdi o inşallah bu beni bildirmez. Bildirirse Roblox videoları gelmez. Premium evleri. Güzel ya. Senin tam. Açılmıyor, açılmıyor. Yap, yap, yapılmıyor, yap. Heh. Troll yapabilirsek inşallah güzel troller yaparız. Ama yapamıyoruz. Biz Recep İvedik adı, soya adı İvedik ailesi Kongo Dongo.
Çok saçma bir açıklama arkadaşlar. Bu açıklamayı izlerseniz, yani bu videoyu bu açıklamaya kanmayın. Zaten de kanılmaz ki. Ne dedim ben ya? Anlamadım ki. Neyse boş verin. Hadi biz trole devam edelim. Vermeyin. Dur şurada tost adam var. Tost adama gidek. Şuradan aradan girersek. Aa, Ronaldo var. Ne lan Y R M? Kaan'mış tamam. Güney olabilirdi. Öpüşüyorsun. Aa, Brawl Stars'taki karaktere benziyor. Lan. Pi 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 pi. Pi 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 pi. Basık arabamla gidiyorum. Bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza aşkım bas gaza, gelmesin benim arkamdan. Dönüp dönüp durar. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye. Öldüm galiba. Öldüm galiba. Gerçekten.